Dar ünlü, geniş ünlü, sert ünsüz aşağıdaki sözcüklerden hangisi yukarıda verilenlerden oluşmamaktadır? O geniş ünlüdür, U dar ünlüdür, T sert ünsüzdür. P ve T sert ünsüzdür, A geniş ünlüdür, I dar ünlüdür. A geniş ünlüdür, I dar ünlüdür, T sert ünsüzdür. E geniş, e, E geniş ünlüdür, İ'ler dar ünlüdür, K sert ünsüzdür. U dar ünlüdür, U yine dar ünlüdür, geniş ünlü kullanılmamış, ayrıca sert ünsüz kullanılmamış. Bu nedenle doğru cevap E seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda bahsedilen eklerden biri değildir? Sözcükleri oluşturan harflerin bir araya gelmesi belli kurallara bağlıdır. Türkçe'de sözcük kökleri genellikle sabittir. Sözcükler ek aldığında sözcüğün kökündeki harflere uyum sağlar. Örneğin toplayacağım deriz, toplayacağım demeyiz. Bu özellik Türkçenin en belirgin özelliklerinden biridir. Ancak bazı ekler bu kuralın dışındadır ve eklendikleri sözcüğün harfleri ne olursa olsun uyuma girmezler. Büyük ünlü uyumuna aykırı ekler sorulmuş arkadaşlar. Bunlar yorken ki, leyin imtirak, daştır. Yorken ki, leyin, imtirak, daş ekleri. İmtirak, ken, leyin, yor gittiğinde ınca kalır. Doğru cevap B seçeneğidir. Bu boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İkinci hecesinde dar ünlü olan sözcüklere ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde ikinci hecedeki ünlü düşer. Bu ünlüler genellikle I, I, U, Ü'dür. Ünlü düşmesi anlatılmış arkadaşlar. Burun örneğini verebiliriz. Yine ağız örneğini verebiliriz. İkinci hecesine baktığımızda dar ünlü var. Ünlüyle başlayan bir ek gelsin. Burnu dediğimde U ünlüsü düştü. Yine ağzı dediğimde I ünlüsü düştü. Bu durumda doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki boşluklara aşağıdaki kavramlardan hangileri getirilmelidir? Türkçe sözcüklerde iki ünlü yan yana gelemeyeceğinden ünlülerden biri düşer. Buna aşınma veya hece düşmesi diyoruz. Kahvaltı örneği verilmiş arkadaşlar. Pazartesi örneğini de verebiliriz.
Kahve artı altı sözcüklerinden meydana gelmiş. Buradaki E ünlüsü düşmüş. Yine pazar ertesi E ünlüsü düşmüş. Dolayısıyla burada hece düşmesi oluşmuş. Bu durumda doğru cevap B seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Küçültme eki cık cik tek heceli sözcüklerde ünlü türemesine neden olur. Bir tane örnek verelim arkadaşlar. Bir artı cik. Biricik. Burada ünlü türemesi olmuştur. Doğru. Sana ve bana sözcüklerinde ünlü değişimi vardır. Sen yönelme halekini aldığında, yine ben yönelme halekini aldığında kök değişimi veya ünlü değişimi olur arkadaşlar. Doğru bir ifade. Ünsüzle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir sözcük geldiğinde ulama meydana gelir. Örnek olarak ekmek aldım diyebilirim. Ekmek kaldım. Yani ünsüzle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir sözcük gelmiş. Bunların birlikte okunmasına ulama diyoruz. Doğru. Hukuk sözcüğüne dikkat edelim. Türkçenin söz özelliklerine uyuyor mu? Hukuka deriz arkadaşlar. Burada yumuşama olmaz. Dolayısıyla hukuk Arapça bir sözcüktür. Yabancı dilden gelmiştir. Türkçenin ses özelliklerine uymaz. Şimdiki zaman yor, kendinden önceki geniş ünlüleri daraltıp I, I, U, Ü'ye çevirir. Söylüyor örneğini verebiliriz. Söylemektir. Yor ekinin daraltıcı özelliğinden dolayı E, Ü olmuştur. Doğru. Bu durumda doğru cevap D seçeneğidir. Bu boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arapçadan dilimize geçmiş, ikinci hecesinde dar ünlü olan sözcükler. Buna sabır örneğini verebiliriz. Kayıp örneğini verebiliriz arkadaşlar. İkinci hecesinde ı var, ı var, yani dar ünlü var. Ünlü ile başlayan ek aldığında ya da etmek, olmak ile birleşik fiil oluşturduğunda sabretmek dediğimde ı ünlüsü düştü. Kaybolmak dediğimde kayıp olmak yine ı ünlüsü düşer. Ya da kaybı dediğimde ı ünlüsü düşer. Sabrı dediğimde ı ünlüsü düşer. Dolayısıyla buraya gelecek ifade ünlü düşmesi olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.
Bu boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Saklambaç ve dolambaç sözcüklerinde görülen ses olayına N M değişimi diyoruz ya da N B çatışması da diyebiliriz arkadaşlar. Dudak ünsüzlerinin benzeşmesi de diyebiliriz. M B benzeşmesi şeklinde de adlandırabiliriz. Örnek verilmiş saklambaç, M B benzeşmesi, M B benzeşmesi, çarşamba, M B, yine perşembe, M B, çember sözcüklerinde M B benzeşmesini görüyoruz. Çünkü N diş ünsüzüdür, M dudak ünsüzüdür. Diş ünsüzü yanına diş ünsüzünü ister. Dudak ünsüzü olan M dudak ünsüzlerinden birini ister. Bu nedenle doğru cevap E seçeneği N M değişimi olacaktır. Yukarıda verilenlerle aşağıdaki sözcükler eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Ünlü düşmesi devretti sözcüğünde görüyoruz. Devir, i ünlüsü düşmüştür. Ünsüz yumuşaması yokluğunda sözcüğünde görüyoruz ki yumuşak G'ye dönüşmüş. Büyük ünlü uyumunu bozan ek ken ekidir. Aşınma sütlü aştır. Aslında sütlaş, sütlaç olmuştur. Dolayısıyla aşınma söz konusu. Bu durumda doğru cevap A seçeneği yolculuk olacaktır. Yukarıdaki boşluklara aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Fıstıkçı Şahap sert ünsüzlerinden sonra C, D, G ile başlayan ekler gelmez. Bunların yerine Ç, T, K gelir. Yani sert ünsüzler gelir. B, Ç, T, K ünsüzleriyle biten sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında bu ekler yumuşayarak B, C, D, G olur diyebiliriz. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen özellikler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? Tek heceli sözcüklerden sonra ünlüler geldiğinde bu sözcüklerin kimilerinde yumuşama olurken kimilerinde olmaz. Top örneğini verebiliriz arkadaşlar. P sert sessizle bitmiş. Topu dediğimde yumuşama olmadı. Ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde yumuşama olmadı. Hak, aç gibi örnekleri vermiş. Bu isimler çekim eki aldığında yumuşamaz. Akı, açı dediğimde yumuşamaz. Yapım eki eklendiğinde yumuşar. Sert ünsüzle biten özel isimlere ünlüyle başlayan ekler getirildiğinde sözcüğün sonundaki sert ünsüz yumuşamaz. Söyleyişte yumuşar. Kara büyü deriz, Karabük'ü yazarız. Sert ünsüzle biten yabancı asıllı sözcüklere ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde bu sözcüklerin sonundaki sert ünsüzler yumuşamaz. Hukuku örneğini verebiliriz.
T yapım ekiyle türetilmiş sözcüklerde genellikle yumuşama olmaz. Hükümet, hükmeti gibi. Dolayısıyla hangisiyle ilgilidir diye sorulmuş, ünsüz yumuşamasına aykırı, aykırılıkla ilgilidir diyebiliriz. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? A seçeneğinde Ç T sert sessiz benzeşmesi var. Tazeliği sözcüğünde K yumuşak G'ye dönüşmüş yumuşama. Çevrim içi çevirmekten çevrim i ünlüsü düşmüş ünlü düşmesi. Türkçenin K Ç sert sessiz benzeşmesi. Güzellik sözcüğünde herhangi bir ses olayı olmadığı için doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bu sözcüklerden biri değildir? Sert ünsüzlerle biten sözcükler C, D, G ile başlayan bir ek aldığında bu eklerde sertleşme olur. Örneğin saat sözcüğü C yapım ekini aldığında saatçi değil saatçi olur. Birleşik sözcüklerde ve yabancı asıllı sözcüklerde ünsüz benzeşmesi olmaz. Türkçe sözcüklerde ünsüz benzeşmesine aykırı kullanım çok az sayıda sözcükte görülür. Üçgen sözcüğü yabancı asıllı bir sözcük olduğu için ünsüz benzeşmesini görmüyoruz. Ç sert sessiz, yanında sert sessiz bir ek almamış. Büyük baba birleşik bir sözcük, birleşik sözcüklerde ünsüz benzeşmesi olmaz dediği için B seçeneğini eleyebiliriz. Örtbas yine birleşik bir sözcük, C seçeneğini eleyebiliriz. Ahmetgil, Türkçe sözcüklerde ünsüz benzeşmesine aykırı kullanım çok az sayıda sözcükte görülür ifadesine girmektedir. Ahmet Arapça bir isim, Gil Türkçe bir ek, aile anlamına gelen bir ek. Dolayısıyla D seçeneğimizi de eleyebiliriz. Gitti sözcüğüne dikkat edersek gitmek fiil köküdür. Bütün fiiller Türkçedir. Ve D görülen geçmiş zaman ekini almıştır. Burada sert sessiz benzeşmesi kuralını görüyoruz arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yukarıdaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bazı sözcüklerden sonra yardımcı eylem veya ünlüyle başlayan ekler geldiğinde ünsüz türemesi meydana gelir diyebiliriz arkadaşlar. Yardımcı eylem dediğine göre hissetmeyi örnek verebiliriz. His artı etmek, S türer, yine reddetmek, D türer. Dolayısıyla ünsüz türemesi olacaktır. Ayrıca K sesiyle biten sözcüklere küçültme eki eklendiğinde L yapım eki getirildiğinde yaşanan ses olayına da ünsüz düşmesi denir. Küçülmek, ufalmak örneklerini verebiliriz. Burada K düşmüş arkadaşlar her ikisinde de. Bu durumda doğru cevap B seçeneği olacaktır.
Yukarıdaki boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ünsüzle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir sözcük geldiğinde ulama meydana gelir arkadaşlar. Ünsüzle biten bir sözcük olsun, ünlüyle başlayan bir ek olsun. Bakalım arkadaşlar, sözcük içindeki arasında ulama yapılabilir. K ünsüz, İ ünlü. Dolayısıyla buraya ulama gelecek. Bir sözcük içindeki seslerin yerlerinin değişmesi durumuna göçüşme denir. Örnek olarak ekşiyi verebiliriz arkadaşlar. Genellikle ağızlarda görülür. Eşki derler. Yine tepsi, Karadeniz'de tespi diyorlar. Bunlara göçüşme diyoruz. Türkçe'de iki ünlü yan yana gelemeyeceğinden araya kaynaştırma harfleri girer. Yaşasın dediğimiz kaynaştırma harfleri. Bu durumda doğru cevap ulama, göçüşme, kaynaştırma olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.